Biz seksen altı yılından beri meme onarımı yapıyoruz. Biz meme onarımı yaptığımız hastalara mektup yazdık. Siz memenizi kaybettiğiniz zaman ne hissettiniz? Plastik cerrah size yeniden meme yapmayı tavsiye ettiği zaman hangi beklentilerle geldiniz? Şu anda ameliyat oldunuz, ne kazandınız? Başa dönseydiniz tekrar ameliyat olur muydunuz? Bu soruları sorduk. Hastaların önemli ve bizi de çok bu konuya çeken cevapları oldu. Mesela memesi alınan kadın diyor ki, ben memem yokken hiç ayna karşısında giyinip soyunmazdım. Eşimle üstüm çıplak bir arada hiç olmazdım. Her gün duş alan bir insan olmama rağmen duşa girmekte düşünüyordum. Çünkü kendimi öyle gördüğüm zaman kanser tanısı konduğundaki ilk travmayı her gün yaşıyordum. Memem yapıldıktan sonra kanseri unuttum. Hatta karşı mememi de simetrik hale getirmek için dikleştirme ameliyatı yaptılar. İkisi de görsel olarak eski mememden çok daha güzel oldu. Gerçi onarım için yeni kesi yerlerinde bazı izler kaldı ama simetrisi, dikliği beni çok memnun etti. Onu gördüğüm zaman sanki kanser nedeniyle ameliyat olmadım da estetik meme ameliyatı mı oldum gibi bir algıyla karşılaşıyorum. Bu beni çok mutlu etti. Rahat giysi alabiliyorum, deneyebiliyorum. Denizime rahat giriyorum. Bu ameliyat olmadan önce çocuklarımla, eşimle problemler yaşıyordum. Onlardan da kurtuldum. Hatta iş başarım bile düşmüştü. Herkese karşı asabiydim. Bana söylenen pek çok şeyi yanlış anlıyorum. Onların bana acıdığını hissediyordum ve buna karşı kendimi güçlü göstermek istiyordum. Bu ameliyatlar olduktan sonra bunlarla ilgili hiçbir travma yaşamadım ve çok mutluyum gibi cevaplar verdiler. Ve hastaya biz şunları da sorduk. Peki bu kadar uzun soluklu bir ameliyat oldunuz. Çünkü memesi alınan bölgeye meme yaptık. Karşı memenizde bunu simetrik hale getirdik. Sonra meme başı yaptık ve en az üç ameliyat oldunuz. Ve bu ameliyatlarda da gerek bedensel olarak gerekse maddi olarak bazı külfetlere katlandınız. Başa dönseydiniz bu ameliyatı tekrar olur muydunuz dediğimizde hepsi de olurdum diye cevap verdi. Hatta bazı hastalara kanser nedeniyle memenizin alınacağı size söylendiğinde nasıl bir psikolojik yapı içindeydiniz dediğimizde başlangıçta hastalar yeniden meme yapıldığını bilmiyorlardı. İşte cinsel kimliğimi kaybedeceğim, eşim beni terk edecek, çocuklarım beni sevmeyecek, herkes bana hayatım boyunca acıyarak bakacak gibi cevaplar veriyorlardı. Şimdi son zamanlarda bu soruyu sorduğumuz zaman kanser tanısı konduğunda hiç üzülmedim. Çünkü biliyorum ki yeniden meme yapılabiliyor ve hastalar da bunu daha rahat kabul ediyorlar. Kontrollere daha rahat gidiyorlar. Onun için hastalar için büyük bir kazanım olduğunu düşünüyorum.
Tabii orijinal memesine tam olarak benzetemiyoruz. Üzerinde mastektomi dediğimiz meme alınma sırasında kesilerin izleri olabiliyor. O izleri kaybetme şansımız pek olmuyor ama gene de e, biz de hastaları mutlu gördükçe tekniğimizi geliştirmek adına çalışmalar içinde bulunuyoruz.